Bereket, mahsulata, ekilip biçilen ürünlere Rabbimizin verdiği bolluktur. O dilerse bazı seneler bol bol veriyor. O dilemezse belki bize bir uyarı, bizim hatalarımız sebebiyle yapmamamız gereken şeyleri yaptığımız için bereketi çekip alıyor. Zannediyor ki çiftçi ilacını şöyle böyle kullanırsan daha çok verim alırsın. Ama o ilaçta zehir varsa eğer, Rabbimiz buna razı olmuyor, bereketini kaldırıyor ve o mahsulat o yıl istenen seviyede olmuyor. Bunu bilelim. Sonra bereket, hayvancılıkla uğraşanlar için Allah'ın yetiştirdiği hayvanlara verdiği bir bolluktur. Ve Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam koyun yetiştiriciliği hususunda teşvikte bulunmuş. Koyunda bereket vardır buyurmuştur. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir diğer husus, bereket bir zaman dilimine Rabbimizin lütfettiği genişliktir. İslam alimlerinin hayatında bunu müşahede etmeniz mümkündür. Hayat hikayelerini okuyun. Çok uzun yaşayan fazla değildir. Lakin kısa sayılabilecek ömürlerinde ellili altmışlarda vefat eden nice İslam alimi var. Yazdığı eserlerin sayfalarına bakıyorlar, ömrünün günleriyle karşılaştırıyorlar. Bir insan ancak Allah onun vaktine bereket vere, verirse ancak buna muvaffak olabilir diye sonuç çıkıyor. İmam Suyuti'nin hayatını bir okuyun da yazmış olduğu eserlerle hayat hikayesindeki ömrünü görün. Bu bir örnek olarak bize yeter. O halde bazen aziz müminler, Rabbimiz Teala vaktimizi bereketlendirir, o vakit de bereketli bir hale döner, mübarek olur. Bazen bereket Mevlamızın bir geceye, bir güne, bir zaman dilimine verdiği fazilettir, değerdir. Mesela bir gece düşünün, bin aydan hayırlı. Gece onun büyüğü olan aydan hem de bin aydan hayırlı olan bir geceye Kadir Gecesi adını vermiş. Kandil gecelerinde Rabbimizin rahmetinin tecellisi öyle coşmuş ki bu geceler Recep ayındaki Regaib, Miraç, Berat, Kadir Gecesi, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın dünyamızı şereflendirdiği Rebiül Evvel'in on ikinci gecesi, bütün bunlar bir zamana lütfettiği farklılıktır, berekettir, bunu da unutmayalım. Sonra özel geceler, günler dedik. Arefe günü, bayram günleri, cuma günü, içine icabet saatini, vaktini yerleştirdiği dualarınızın kabul olduğu geceler, günler olarak geçiyor ve anlar olarak da seher vakitleri, ezan ile namaz arasındaki, kâmet arasındaki o vakit, gökten yağmurun indiği, bereketin yere düştüğü, Allah'ın rahmetiyle muamele ettiği o vakitler, bunlar da berekete vesile olan vakitler. Ve bir mekan düşünün, Rabbimiz Teala'nın rahmetiyle tecelli ettiği. Hazreti İbrahim dört duvar bir bina yapmıştı. Görünüşte hiçbir cazibesi yoktu. Fakat öylesine samimi duygularla baba oğul çalıştılar. Annesi İsmail'in Hacer validemiz onlara yardımcı oldu. Onun da alın teri vardı Kabe'nin harcında. Bu aile işte o mabedi kurdular. Yeryüzünde ilk mabet. Nasıl bir bereketse ta günümüze kadar cezbediyor insanları. Allah bazı yerlere de mübarek vasfını vermiştir. Verdiği için bizler uğurlarken ey mübarek yolcular selamımızı götürün deriz mübarek topraklara. Kabe-i Muazzama, içinde bulunduğu şehir Mekke-i Mükerreme, kainatın efendisi son nebi, Habibi edibini bağrında tutan Medine-i Münevvere, etrafını mübarek kıldığımız diye buyurduğu Mescid-i Aksa, Kuds-ı Şerif, bütün bunlar Allah'ın mübarek kıldığı mekanlardır. Bunu da bilelim. Ve samimi duygularla inşa edilen her bir mescit de asırlardır duran Süleymaniye'miz, Selimiye'miz, Sultanahmet'imiz, Ulu Cami ve diğer nice şehirlerde nice mabetler o mekana Allah'ın rızasının tecellisidir aziz müminler. Bunu da bilelim. Ve şunu bilelim ki bereket bazen Allah'ın razı olduğu kullar olarak görünür. Mübarek insan deriz onlara. Furkan suresinde Rabbimizin Tebârekellezî ceale fissemâ diye buyuran ayetlerden sonra bize tarif ettiği Rahman'ın kulları var. İşte mübarek insanlar da onlardır. Kulun da mübarek oluşu vardır. Onu bize anlatıyor bu ayetler. Yeryüzünde vakur bir şekilde yürüyen, tavrı, davranışları, hal ve hareketleri bir mümine yakışan kıvamda olan vakar sahibi müminler, kendisine laf atan kimselere selametle deyip onlarla ağız dalaşına girmeyen, selam olsun deyip çekip gidenler. Onlar ki seher vakitlerinde kalkıp kıyamda durup Allah'a namaz kılarak yaklaşan kimseler, secdelerinde Rablerine dua eden, ellerini az açıp namazdan sonra Ya Rab cehennem ateşinden bizi koru diye Rabbine yalvaranlar ve cömertlikle veren, saçıp savurmaktan uzak duran, tutumlu davranan müminler olarak bize tarif edilen mübarek kimseler olarak geçiyor. O halde aziz müminler, şunu ifade edelim ki bereket Allah'ın insanlara lütfettiği bir gönül hoşluğudur, bir saadettir, bir sevinç duygusudur içinde. Ömür boyu mübarek kıldığı kimselere lütfettiği bir kanaattir bereket. Bereket Allah'ın razı olduğu kullarına dualarının kabul olma özelliğini lütfetmesidir. Bakıyoruz peygamberler en başta gelen ve Allah'ın veli kulları. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyor ki, sizin dış görünüşüne bakıp da hiç prim vermediğiniz öyle kimseler vardır ki Allah katında öylesine bir değeri var. Ya Rabbi ne olur şu şöyle olsun diye istese Allah'tan Cenab-ı Hak onu geri çevirmez.
Allah'ın böyle kullarına Rabbimiz Teala velilerim diyor. Çadır altında olan benim bildiğim sizin bilmediğiniz kimseler. Onlar ki ibadetlerine nafileleri katıp da benim rızamı kazanmayı düşünen kullarımdır diyor. Benden bir şey istedikleri zaman vermemekten haya ederim. Duası müstecab olan kimseler mübarek insanlardır. Bunu görüyoruz. Ve bereket bazen bir eşyaya, bir giysiye Allah'ın rızasının, hoşnutluğunun sinmesi demektir, tecellisi demektir. Uzun yıllar size hizmet eden bir arabanız, bir başka aletiniz, cihazınız onun bereketli olduğuna işarettir. Uzun yıllar giydiğiniz bir giysiniz bereketli olduğuna işarettir. Bu sebeple sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam belki bir şey giydiği zaman Allah'ım bunu bana mübarek kıl diye dua edermiş. Bir başkasının üstünde bir elbise, yeni bir şey gördüğü zaman Allah bunu sana mübarek eylesin dermiş. O halde bereket bazen giydiğiniz herhangi bir elbisede de olabilir. Bunu da biz, bize Peygamberimiz öğretiyor. Ve bir hadis-i şerif buyuruyor. El bereketu minallah. Bereket Allah'tan gelir. Allah arzu ederse size bu hususta bereketli kılar zamanınızı, mekanınızı, sahip olduğunuz her şeyinizi. Evlenen çiftlere Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam Allah sizi birbirinize mübarek kılsın diye dua etmiştir. Neden? Çünkü o zaman birbirine sevimli, birbirine bu dünya ve ahiret sevgilisi olur. Yoksa nefisler ve şeytan birbirine nahoş göstermek için neler neler uydurur, neler neler fitneler verir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam onlara da birbirlerine mübarek olmaları için Allah'tan niyazda bulunmuştur. Ve bakıyoruz Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, Rabbimiz Teala onu bütün alemlere bir rahmet olarak gönderdiği gibi, onun varlığı da ashab-ı kiram için bir berekettir. Onun varlığı göremediğimiz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a bizim için bir berekettir, ümmeti olarak bizlere. Şunu bilelim ki Abdullah İbni Abbas, Abdurrahman, Abdullah İbni Mesud Hazretlerine Tabiinin büyüklerinden bir zat, siz peygamberimizi gören gözlerin sahibisiniz. Sizin kadar büyük bir şerefe nail olan kimse bilmiyorum demişken, Abdullah İbni Mesud, o Kur'an-ı Kerim'i çok güzel okuyan sahabi bir söz söylüyor. Doğrudur, biz Resulullah'ı gördük. Lakin siz onu görmeden iman ettiğiniz için biz de sizin daha büyük bir fazilete sahip olduğunuzu düşünüyoruz diyor. Görmeden o yüce Resulü iman eden, seven, ona muhabbet besleyen bir ümmeti olmak da büyük bir şereftir. Allah bunun kadrini, kıymetini bilenlerden eylesin. Aziz müminler, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın varlığı, sohbeti, duası, onun yolculukları da, dönüşü de, onun elinin bir şeye değmesi de, duası da ümmeti için serapa bir bereketti. Bakıyoruz Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hayatında bazı yaşadığı hadiseler var. Bunlar onun yaşadığı ashabına bir mucize olarak görünen, fakat ümmetine eğer Allah'a böyle bir sağlam inanç, şeksiz, şüphesiz iman ile siz dua eder ve davranırsanız, size de bu bereketin özellikleri verilecektir dediği bir müjdeyi, müjdeleri ihtiva ediyor. O sebeple aktardığımız, aktaracağımız olaylar yaşanıp biten değil, size de Rabbimizin ikramı olarak gelecek bereket özellikleridir denilmiş oluyor, bunu bilelim. Cabir bin Abdillah isminde genç bir sahabi var. Babası vefat edince kız kardeşlerinin bakımı onun üzerine kalmıştı. Bir de takdiri ilahi babası borçla vefat etmişti. Elinde de bir miktar hurması var. Onları satacak ki borçlarını ödesin. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam, sen onları bir yere topla. Cinslerine göre de ayır. Hepsini bir araya karıştırmasını istemiyor. Sonra da bir beni çağır diyor. Efendimiz gidiyor, böyle öbek öbek ayrılmış, cinslerine bölüşüm, bölünmüş haldeki hurma yığınını toptan efendim bir yerde tutuyor, oraya gidiyor. Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ya Rabbi, bu hurmayı sen bereketlendir diyor.
O yüce Resul, bir Allah'ın sevgili kulu bile Ya Rabbi bunu böyle nasip et diye dua etse çevirmeyen Allah, hadisi şerifte hiç Habibi Edibinin bu arzusunu geri çevirir mi? Cabir bin Abdullah diyor ki, ben haber saldım. Babamın kendisine borcu olan kim varsa gelsin, buradan borcunun karşılığından hurmasını alsın gitsin. Böylece hurmayı paraya döndürerek o zaman için rahatlıkla satılan bir şey, borcumuzu ödeyelim dedim. İnsanlar geldiler. Emin olunuz ki diyor Cabir bin Abdullah radıyallahu anh, ben bütün borçları ödedim ve geriye rızkımız olarak da kız kardeşlerimize bana yetecek kadar bir rızık kaldı. Ben o kadar hurmanın o kadar borcu nasıl ödediğini anlamış değilim diyor. Aynı Cabir bin Abdullah evleniyor, düğünü oluyor. Efendim Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı zaman zaman misafir eden bir sahabi. Onun eşi de imanı çok kavi olan bir mümine sahabi. Hendek Savaşı günlerinde üç gün bir şey yiyemiyorlar. Karınlarına taş bağlıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam acaba bizim için bir yemek hazırlayabilir misin diye Cabir'e teklifte bulunuyor. Hemen ya Resulallah diyor ve bir oğlağı var, onu kesip pişirmek üzere hazırlıyor. Hanımı da böyle birkaç kilogram bir müd diye tarif ediliyor, ölçü birimi. Ondan hamur yoğurup tandırı yakıyor. Fakat sahabiler o kadar aç ki pek çok kimse Peygamberimizin gözüne bakıyor adeta. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam da gelin beraberce Cabir'in evine gidelim. Onların kalabalık bir halde geldiğini görünce insan tabii ki biz de olsak aynı şeyi düşünürüz. Acaba nasıl yetecek bu kadar sınırlı olan yemek şu kadar çok kişiye? Hazreti Cabir'in hanımı imanı kavi hatun, hiç merak etme, Resulullah getirdiyse Allah bereketini de verir diyor ve o yemek oraya gelen bütün sahabilere yetiyor aziz müminler. Ashab-ı kiramın yaşadığı mucizelerden biri de budur. Ebu Hureyre açlıktan bir gün bitkin bir vaziyetteyken ne oldu, halin nedir diye soruyor Peygamberimiz. Çok açım ya Resulallah. Peki tamam diyor, sana süt ikram edeyim. Yalnız git ashab-ı suffada kim varsa onları da al gel. Ebu Hureyre Hazretleri diyor ki, çok memnun oldum sana süt ikram edeyim derken, fakat ashab-ı suffedekileri de al getir deyince, oraya gidinceye kadar kendim kendime dedim ki, bana zaten ancak yeter, ben gerçekten çok açım. Bu bir tas süt ikram edilecek olan bu kadar insana nasıl yetsin diye bunun böyle mücadelesiyle gittim Efendimizin emri üzere, orada olanları da aldım, gittik. Getirdin mi arkadaşlarını da? Evet ya Resulallah. Önce onlara ikram et dedi. Onlara ikram ettim bir tas süt. Arkadaşlarım içiyor, diğerine veriyordu ve sonunda hadi sen de iç bakalım ey Ebu Hureyre dedi ve ben o kadar çok kişinin içtiği o tastan bitmemiş sütü ben de içtim. Geride kaldı, Resulullah'a uzattım. Bunları yaşamış ashab-ı kiram. Peki bunun benzerlerini Allah bize lütfeder mi? Hiç tereddüdünüz olmasın. Eğer siz, buyuruyor Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimiz, Besmele ile birlikte yemeye başlarsanız, Allah'ın size ikram ettiği bu lütfun sahibinin Allah olduğunu bilirseniz, size o yemeğiniz bereketlenir. İki kişilik yemek dört kişiye, dört kişilik yemek sekiz kişiye yeter buyuran Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sadece şunu istiyor bizden: Allah'ın adıyla başlayın. Zira el bereketu minallah, Allah'tan gelir bereket. Ve aziz müminler, bir gün sahabilerden birisi diyor ki, Ya Resulallah, bizler yiyoruz ama doymuyoruz yediklerimizden. Efendimiz buyuruyor, فَلَعَلَّكُمْ تَفْتَرِقُونَ. Yoksa siz böyle ayrı ayrı tek başınıza mı yiyorsunuz yediklerinizi? Galu naam. Evet diyorlar ki öyle. O zaman buyuruyor, فَاجْتَمِعُوا عَلَى طَعَامِكُمْ وَاذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَيْهِ يُبَارِكْ لَكُمْ ف۪يهِ. Sizler topluca yemek yiyin.
Topluca yemek yerseniz ve mutlaka besmele çekerek o yemeğe başlarsanız Allah onu size mübarek kılar, bereketli kılar. Hepinizin doyduğunu göreceksiniz. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam, aziz müminler, ilk ürün kendisine getirildiğinde Medine'nin farz edelim ki ilk karpuzları çıktı. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Allah'a hamd edermiş. Hatta adeti şuymuş: huzurunda en küçük çocuk kimse ilk ürünü, ilk meyveyi ona verirmiş. Böylece bir adeti de var. Bu da bir sünnet-i seniyye. Sonra Allahümme barik lena fi medinetina ve fi thimarina ve fi muddina ve fi sa'ina bereketen ma'a bereketin. Allah'ım şehrimizi bize mübarek kıl. Meyvelerimizi, ürünlerimizi, sebzelerimizi bize mübarek kıl. Tartılarımızı, ölçülerimizi mübarek kıl. Ve hepsine bereket üstüne bereket ver. Bakınız aziz müminler, bir insanın mahsulatından vermesi gereken zekatını vermesi, öşrünü vermesi Allah'a kulluk bir vazifesi olduğu gibi bir kulluk vazifesidir. Bununla beraber bunları lütfeden Allah'a hamdü senası da bir kulluktur. Bunlar nasıl kulluk ise Allah muhafaza böyle festivaller yapıp da Allah'ın razı olmadığı tavırlardan kaçınmak da kulluktur. Dolayısıyla bazen festivaller gibi ifadelerin yer aldığı afişler görüyoruz. Bir Müslüman memlekete yakışmayan şeylerdir bunlar. Festival adı altında Allah'ın hoşnut olmadığı şeyler, ertesi yıl eğer ürünlerinizde bir düşüklük varsa, bir sebep arıyorsanız, önce size bunları lütfeden Allah'a hamd edeceğiniz yerde, isyan ve günah işleriyle meşgul olduğumuzu aramak lazım. Bunu da böylece ifade edelim. Ve bir kimse şöyle desin diyor: İzâ ekele ahadukum ta'amen, yemek yediği zaman bir kimse felyekul desin ki Allahümme barik lena fihi ve at'imna hayran minhu. Allah'ım bu yediğimizi bize mübarek kıl. Emin olun bazı yemekler vardır, sizin için mübarektir o.
Yersiniz lakin hiçbir sıkıntı duymazsınız. Yersiniz, o yemeğin sizde bir ibadet arzusu oluşturduğuna şahit olursunuz. Bazı yemekler de vardır, karnınızı da ağrıtır, vücudunuzu da ağırlıkla bunaltır ve size ibadet arzusunu vermek yerine o arzuyu alıp kaldırır. Yemekten yemeğe de fark var. Yediklerimizden sonra bir duamız da bu olsun. Ve aziz müminler, sözlerimizi tamamlayalım. Bir kimsenin ticaretinde yalan yere yemin etmesi belki sürümünü artırır ama onun bereketini kaçırır buyuran sevgili Peygamberimiz ticari ahlaka da önem veriyor. Çünkü mal bereketsizse, Karun'un hazineleri vardı, ona yar olmadı. Yar olmayan nice kimseler vardır ki hazineleri, mal varlığı onun için bir şey ifade etmiyor. Bereket Allah yolunda harcanabilen, ahiret sermayesi olabilen maldadır, bunu da bilelim. Ve bir son tavsiye-i peygamberi ile bitirelim. Efendimizin duası var. Allahümme barik li ummeti fi bukuriha. Ya Rabbi, Allah'ım, ümmetimin sabah erken saatlerde kalkıp da işine gidenleri, işine, ticaretine, rızkına vesile olacak işiyle meşgul olanların bu sabah vakitlerini mübarek kıl diye duası var. Biz bundan ne anlamalıyız? Gününe erken saatlerde başlayan, sabah namazından sonra ticarethanesini, işini, gücünü başlatan kimselerin Allah tarafından bereketlenmesi için Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın duası vardır. Mevlamız bizi böyle pazar sabahları nasıl geliyorsunuz buraya, gününüz erkenden başlıyorsa, diğer günlerde de buna muvaffak eylesin inşallah. Ve üç aylar bizim için gerçekten bereket mevsimidir. Size hasreten tavsiye ederim aziz kardeşlerim. Pazartesi ve perşembe günleri oruçlarını tutarak kendimizi Ramazan'a çok güzel bir şekilde hazırlayabiliriz. Çünkü bu oruçların tutulması seher vaktiyle birlikte başlıyor. Seher vaktinde yenilen yemeğe sahur denilir. Sahur, seher vaktinin yemeğinin adıdır. Ve Resulullah Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, tesahharu, İnne fis-sahuri bereke. Sahura kalkın, seher vaktinde yemek yiyin. Çünkü bilin ki o sahur yemeğinde bereket vardır. O yemek mübarek bir yemektir. Yani sofranızdaki yiyecek çeşitleri değildir. Nedir o sahurdaki bereket? Rabbimiz Teala'nın size olan hoşnutluğunun size, evinize, ailenize, sofranıza tecellisidir. Rabbul Alemin'in bir ümmeti Muhammed, bir mümin kul sevap işlediğinde çok mutlu olan meleklerin sizin için dua ettiği vakittir, andır. Onun için sahurda bereket vardır. Mevlamız Teala şu mübarek ulaşacağımız Recep ayında da Şaban-ı Şerif'te de bize orucun lezzetini yaşamayı nasip etsin. O zaman bir an önce Ramazan'a kavuşmayı isteyen bahtiyarlardan oluruz. Ramazan geldiği için mutluluk duyanlardan oluruz. Çünkü oruç mümini Rabbine yaklaştıran çok müstesna bir ibadettir vesselam. Efendim, idrak edeceğimiz Recep-i Şerifiniz sizler için mübarek olsun. Rabbimiz Teala onu da ardından gelecek Şaban-ı Şerif'i de hepimiz için mübarek kılsın ve cümlemizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştırsın. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.